Torunlarım var.
Gel ne yapalım biliyor musun? Onlara bir türkü söyleyelim.
Ben çağırmam.
Vallahi.
Ben hacıyım yavrum.
Ablam siz?
Ben beceremem.
Türkü söyleme.
Sanası sana değil mi yavrum? Ben hacıyım.
Ben ama Taşova'da duruyorum kardeş.
Bu.
Ha, yani buralısınız ama.
Buralıyım, Sivaslıyım.
Ha senin köyünden bu, senin köyünden Şarköy'den.
Ta Taşova'dan duruyorum, Şarköy'ündenim.
Bizim köylü mü?
Senin köylün işte, senin köylün.
Şarköy'ünden. Sen kimlerdensin?
Kimin kimin neyi?
Mümine'nin gelini.
Mümine'nin gelini Mümine'nin.
Fikret'ine kaynım oluyor İstanbul'da.
Ha öyle mi?
He he.
Tamam. He.
Zikrini, sen burada büyüdün herhalde bu.
Fikret'ine karım oluyor.
Yok ben burayı bilmem.
Kaynım oluyor.
Bilmiyorum.
Bilmez.
Bilmem.
Fikri benim eşim.
He.
Fikret kaynımın oğlu İstanbul'da onlar.
O zaman selam söylersiniz.
Çok selam söylüyorum. Eltimene'ye, halalarıma, teyzelerime, amcamgillere çok selam söylüyorum.
Tamam. Tamam. Ne yapıyorsunuz siz?
Şey,
Vallahi hazırlık yapıyorlar. Yarın ziyaret günü
Ne var onun içinde?
bu mu? Soğan, domates, biber, şey,
He, domates, çökelik, peynir.
peynir.
peynir, çikolata değil.
He.
Peynir.
Öyle hazırlık yapıyor.
Ya buna, buna da mı o?
He he ondan.
Soğumuş mu?
Ayran getirsin ye.
Yok soğumuş. Sıcak ya. Sen ne yapıyorsun?
Şimdi ben de zeytinyağlı dolması şeydim.
Hadi bir tane ver bakayım nasıl dolmaymış.
Buyur.
Ama
Kendin ver, elinle ver, ben elimi koymam. Heh.
ama dondur <laughs> diyebilirim ya.
Don, donmuş ama.
Benim dondurucudan çıkar.
Hmm, daha pişmemiş.
Yok daha anca bir şey diyeceğim, koyacağım.
Ama güzel.
Bir şey.
Şu anda Selimler köyümüzdeyiz. Mübarek ilkindi vakti. İlkindi namazı kılındı. Hocamız ve cemaati camiden çıktılar. Evet, nasılsınız Osman amca? İyisiniz?
Teşekkür ederim. İyi, siz nasılsınız efendim?
Allah iyilik versin. Sağ olun. Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Allah'a şükür iyiyiz. Yaramazlığımız yok şükür Allah'a.
Allah yaramazlık vermesin.
Siz nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah.
İyi misiniz?
Biz de böyle gurbetten sılaya geldik işte.
Allah iyilik versin. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Cümlesinden.
Etkinliklerimizle alakalı geldik.
İnşallah, inşallah.
Bir de böyle eşi, dostu ziyaret edelim dedik. Hayırlı dualarını alalım.
İnşallah, inşallah.
Peki. İsminizi bir...
Mehmet Algül.
Mehmet Algül amca.
O aşağıdan Kotoğlardan derler Rafet.
Evet. Kardeş Kotoğlar'da.
Ha, ben de kardeşim bunlar.
Sen de kardeşsin bunlar.
Ha, Abdullah, Abdullah da bizim birinci ehbabımızdı.
Ne güzel. Allah razı olsun.
Ha, cümlesinden.
Allah razı olsun. Yaş kaç?
Yaş doksan.
Yaş doksan. Maşallah. Allah'ım hayırlı uzun ömür versin. Hanginiz büyüksünüz?
O büyük ama ben ondan düşkünüm bak. Ben yürüyemiyorum. Ben, ben, ben akşam sabahlıyım.
He mi? Yok yok. Allah'ım hayırlı uzun ömür versin.
Onun
Sen, seni
Yani
arkasında torunu var
ben tanıyayım sen.
ben Abdurrahman.
kuvvetli onun.
Abdullah'ın oğluyum.
Sen de Abdurrahman'ın oğlusun ha. Bu başkanımız.
Abdullah'ın oğluyum ben. He başka.
Allah razı olsun. Sağ olun. Geldiniz de.
Amin. Siz de sağ olun.
Sağ olun.
Allah sizden de razı olsun. Evet hocam. Siz nasılsınız?
Hoş geldin.
İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Şinasi Özbek.
Var olun.
Evet.
Kendim yine bu Gemin Deresi'ndenim.
Evet hocam.
Geminderesi'nin Aksu köyünden.
Özbek bizim Mustafa abinin ne oluyorsunuz?
Evet. Amcasının oğlu.
Amcasını <laughs> oluyorsunuz.
<laughs> Amcasının oğluyum.
Çok, çok güzel. İstanbul'da mısın? Burada mısın?
Yok, ben burada
Neler yapıyorsun burada?
burada reçberlik, çiftçilik, hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Nasıl gidiyor? Memnunsun hayatından.
Memnunuz Allah'a şükür.
Her şey doğal, natürel diyorsun.
Yani.
Evet İbrahim amca nasılsın? İyi misin? İstanbul'dan geldik.
İyi, hoş geldin. Safa geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Abdest aldın, namaz kılacaksın.
Afiyet namaz Allah izin verirse.
Allah kabul etsin. İyisin, sağlık, sıhhat.
Amin, amin.
Maşallah iyi gördük sizi.
İyi,
Çocuklar İstanbul'da. İstanbul'da. Çok güzel. Selamünaleyküm.
Evet sevgili seyirciler, bu da bizim Geminderesi'nin kaymakamı. Söyle bakayım, bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim?
Ne söylersen söyle şöyle.
İyi. İyilik ne olsun.
Şu gözlükleri de bir tak. Gözlükleri de tak. Sayın Başkanım, bizim böyle bir gözlüğümüz olmadı vallahi. Tak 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 başkan. Bak.
Tak tak Oğlum.
Bir tak gözlükleri de tak.
Tak lan.
Olmaz.
La oğlum taksana. Tak yavrum tak tak. Tak bir şey olmaz.
O zaman bana hediye et sen onları.
Canım var ya.
Ben sana vereyim. Başkanımız bu sene bir proje hazırladı.
Evet.
Dernek başkanımız. Dedi ki bu sene bütün köyleri çekeceğiz, Geminderesi köylerini. Belgesel yapacağız. Millete göstereceğiz ülkemizi. Yani ülkeye göstereceğiz bizim köylerimizi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Allah razı olsun.
Heh.
Allah razı olsun.
Başkan nasıl?
İyi, Allah razı olsun. Memnunum.
Allah size razı olsun.
Cümlesinden.
Evet sevgili seyirciler, Selimler Köyü sakinleri. Bugün başkan bütün köyleri gezdik.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Şimdi Selimler Köyü'ndeyiz. Bu konuda ne anlatmak istersiniz? Köyde ne var, ne yok?
Sağ olsun. İyilik, sağ ol.
Eksikler ne, fazlalar ne?
Eksik, Eksikimiz çok müdürüm.
Ne var?
Buraya Turkcell bayisini istiyoruz.
Ha, Turkcell bayisi bizden istemiyor, Turkcell'den istiyor.
He, ondan sonra ya başkanım dilekçe versin. Başka bir şey istemiyoruz.
Vallahi hatırladığım kadarıyla bir dönemde başkanım gerçekten bu konuda dilekçeyi vermişti.
Evet, yaptı. Evet, sağ olsun.
Ama bir cevap gelmedi.
Sağ olsun. Müdürümden her desteği bekliyoruz. Allah razı olsun.
Ben daha
Vallahi siz bunun içinde biraz zor çıkarsınız. Çok kalabalık.
Çıksak çıkmasak da işte un olacak mecbur.
Bunun tabii makine de ayıklıyor.
Ha? Biz şimdi bunu temizleyeceğiz, yollayacağız, un olacak.
He, tamam.
Evet.
İstanbul'da kimseniz var mı?
Şuzu var, Feyzi var.
Ne söyle, onlara söyleyeceğiniz bir şey var?
Hepsine selam söylerim. Gelinlerime, çocuklarıma, torunlarımın hepsini gözlerinden öperim.
Hüseyin abi yanımızda. Hüseyin abi nasılsın, iyi misin?
Başkan gelmişti başkan.
Görüşlerini alalım.
Öyle mi?
Ne var ne yok? Reçberlik nasıl gidiyor?
Reçberlik de iyi gidiyor.
Gel yanıma gel gel.
Yağmurlar arada yağmur.
Ara, yağmurlar ya. Yağmur berekettir tabii.
Tabii, tabii.
Havalar bol bereketli, güzel.
İyi yani.
İklim güzel.
Çok güzel, bolluk. Yağmur yağdı.
Köy biraz şenlendi. İstanbul'dan gurbetçiler geldi.
Aynen Tabii, aynen öyle.
Çocuklar, torunlar.
Aynen.
Evet, evet.
Yani uykuluyum ben ya.
Kıdem, kıdemli komutanım uykudan uykudan yeni uyanmış. <laughs> Uyku e, semesi diyelim biz doğal olarak. E, kendisini rahatsız ettik. Kusura bakma komutanım.
Estağfurullah.
Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok?
Çok şükür.
Allah razı olsun. Yani biz İstanbul'da böyle sıkıntı, stres, sıcaklık e, çekerken siz burada doğal klima altında yatıyorsunuz. Bu yani bize reva mı?
Siz de böyle özel günlere beklemeyeceksiniz. Yazın geleceksiniz. Kendi yörenize, kendi çevrenize, torununuz, geleceksiniz.
Burada yaşayacaksınız artık. İki ay yaşasanız yeter, iki ay.
Ama komutanım yani bizim şartlar da olgunlaşmadı biliyorsunuz.
Sadece
Yani bir yandan hizmet, bir yandan çoluk, çoluğun çocuğun nafakası, yani
e, şartları, bak şartları koçum kendiniz olgunlaştıracaksınız.
öyle mi yapacağız?
Tabii kendiniz, yoksa o şartların peşinden gidersen kendin, o olgunlaşmaz kendin.
Olgunlar. Peki bu önerinizi dikkate alacağız. Bakalım nasıl oluyor inşallah. <laughs> Evet. Evet.
on beş, on altı, on yedi Temmuz'larla bu iş olmuyor.
Evet komutanım.
Yaz kış her zaman birbirlerine destek versin, omuz omuza olun.
Evet.
Yani en güzel şey bunlar, tamam mı?
Komutanım şu yollar biraz daha e, yapılsın. İnşallah daha sık sık geleceğiz inşallah.
Yolların e, yapılanları var ama bazılarını sizlerin yapması lazım.
Yani biz de e, üzerimize düşen işleri not alıyoruz.
İlgilenmeye lazım.
Yapmamız gerekenleri.
Evet.
Yani biraz önce çıkarken gördünüz. Selimlere aşağı yoldan, ana yoldan ayrı çok güzel bir yol yaptırdık. Yani size hediye ettik. Rahatlıkla çıkıyorsunuz. Yani oradaki duvarın uzunluğu belli yani.
Yok.
Bu burada bizim hizmetimizde oldu. Bu inkar edilemez. Yani hükümetimizle, devletimizle, kaymakamımızla, belediyemizle, derneğimizle, köy yöneticilerimizle sizlerin emrindeyiz, hizmetinizdeyiz.
Şu gurbetlik büktü benim belimi.
Nasılsın, iyi misin? Tanıdın beni.
İyiyim, yok tanımadım.
Konaktan Abdullah'ın oğlu Abdurrahman, dernek başkanı. Nasılsın, iyi misin?
Canım iyiyim şimdi Allah işte.
İstanbul'dan geldik, bir televizyon programı yapıyoruz. Köylerimizi tanıtıyoruz. Düşünceleriniz.
Ama burada iyi, iyi, tamam şimdi bunu <laughs>
He, söyle, söyle, söyle. Doğal çekim.
ha?
Doğal çekim, söyle. <laughs> Karalar köyümüzün köy büyüğümüz Alişer amcayla beraberiz. Alişer amca nasılsın, iyi misin?
Allah'a çok şükür, hamdolsun, sağ olun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah razı olsun, geçmiş olsun, biraz rahatsızsın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah'ım hayırlı şifalar versin inşallah.
Çok şükür, hamdolsun, Allah'a şükür. Amin, amin, amin.
Ee, çoluk çocuk iyiler.
Çok şükür, sağ olun.
Dua ediyorsun inşallah.
Allah, Allah razı olsun.
Allah derneğinize de hayırlı günler nasip etsin Cenab-ı Allah.
Amin. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sizden de Allah razı olsun.
Abla sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim, çok şükür Allah'a, hamdolsun. On iki gününe çok şükür. İyi olur diyeceğim ki iyi olak kardeş.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah iyilik versin.
E, geç yedi hasta oldum dedim, daha yerimde kalkamıyorum.
Evet tabii moralmen iyiyiz diyeceğiz.
He, iyi diyeceğim ki iyi olam işte.
Motivasyon sağlayacağız.
Şuradan aşağı inemiyorum, indim mi çıkamıyorum daha işte.
Evet. Hayırlısı olsun. İdare, idare yani.
Hayırlısı Allah'ta idare ediyoruz işte yavrum.
Evet peki.
En sıfta sizin sayenizde, sonra da uşakların sayesinde.
Peki çok sağ olun.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun, sen de de.
Bizi misafir olarak kabul ettiniz. Kapınızı açtınız. Çok sağ olun.
Attım, çok sağ ol, Allah razı olsun yavrum.
Siz de sağ olun. Peki. Sevgili dostlar, Karalar köyümüzdeki çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda köy büyüğümüz Hüseyin amcanın yanındayız. Evet Hüseyin amca, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet. Allah'a şükür iyiyiz kardeşim.
Allah iyilik versin. Ne var ne yok köyümüzde, komşular, çoluk çocuk iyiler mi?
Hep de iyiler. Mesarifsiz adam yaşar mı ya?
Yaşamaz mı?
Yaşamaz.
Öyle mi?
He.
Dostlar olursa yaşar ya.
Evet.
Sponsor olur, dostlar olur, yaşar.
Yaşasa da, yaşasa da
Yaş kaç Hüseyin amca?
otuz iki doğumluyum.
otuz iki doğumlusun.
He.
Ne var ne yok köyümüzde, komşular iyi, işleriniz, güçleriniz. Nasıl gidiyor reçberlik?
Yaramazlık yok Allah'a şükür.
Bu sene bet, bereket, bolluk var.
Bu sene bolluk var, bereket var, yağış var. Her şey güzel gidiyor.
Güzel gidiyor. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet dostlar, şu anda İstanbul'da değerli bir iş adamımız Faruk Bey ile beraberiz. Evet Faruk abi, hoş geldiniz.
Evet başkanım, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bu tür organizasyonları yaptığınız için teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Köyümüzü, memleketimizi, ilimizi, ilçemizi tanıtıyorsunuz.
Allah razı olsun, sağ olun.
Bu hizmetlerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ederiz ekibinize ve size.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, yine köy sakinlerimizden Adem Bey ile beraberiz.
Sayın Sayın Başkanım, Başkanım Karalar Köyü'ne hep hoş geldiniz.
Adem Bey, sizin görüşlerinizi alalım. Hoş bulduk, sağ olun.
Ekibinizle beraber hoş geldiniz. Bu hizmeti yaptığınız için size çok çok teşekkür ederiz.
Biz de sizlere teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Amin. Peki, çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Cümlemizden.
Sağ olun. Ne var ne yok, nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Gösterdiğin alakaya çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Hamdolsun ki memleketimizi tanıttın herkese. Onun için çok teşekkür ederim hepinize de.
Amin, çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Evet, yine derneğimizin yönetim kurulu üyesi ama e, yönetimden bağımsız çalışan <laughs> bir arkadaşımız. Yani bizde eleştiri de var, ödül de var. Ee, İsa arkadaşımızla beraberiz. İsa arkadaşımız da burada tatilini yapmaya geldi zannedersem.
Bugün son günüm inşallah.
Son gününüz. E, düşüncelerinizi alalım ama size dernek yönetimi olarak buradaki organizasyonlarımızda bulunup hizmet etmediğiniz için uygun bir ceza yazacağız inşallah.
Biraz sonra yola çıkacağız. Bilmiyoruz. İnşallah.
Peki. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey yok. Ee, güzel yani.
Bu güzellikleri işte yaşıyoruz, görüyoruz.
Evet.
İnşallah böyle senede bir de olsa hatırlayıp buraya gelip doğduğumuz, büyüdüğümüz yerleri gezip görmek güzel bir duygu.
Çok güzel, evet.
Aynı temenniler.
Hami amcayla beraberiz.
Sağ olun. Hep geldiğinizde çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Siz büyüttünüz bizi geldiniz de Allah sizden de şey olsun.
Estağfurullah.
İyi, çok şükür işte böyle uğraşıyoruz. Ekinle, çöpüyle, şeyle, komşularla işte uğraşıp geçiniyoruz işte.
Maşallah, çok güzel, çok güzel.
He, he.
Sizi iyi gördük.
Çok şükür biz, sizi, biz daha iyi gördük.
Peki, Allah razı olsun.
He.
Çok sağ olun.
He, siz geldiniz de şuraya, siz şuraya geldiniz bizi şey ettiniz de Allah sizi daha çok şey etsin.
Sizin dualarınızla inşallah. Amin. Sağ olun.
He.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun.
Allah razı olsun. Karalar muhtarlığımıza, merkez köyümüze geçtik. Burada şu anda merkez köyümüzün e, dernek yönetim kurulu üyemiz Sayın Bahri Bey ile beraberiz. Evet Bahri Bey, şu anda Karalar köyümüzdeyiz. Sizin düşüncelerinizi alalım.
Bu, çek, bu çekimi yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Böyle bir etkinlik yaptıkları için. Söyleyeceğim bu kadar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet İsmail amca, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizi de benim sorduğuma ben de çok memnun oluyorum. Sizlerle görüştüğüme, tanıştığıma da çok memnun oluyorum.
Nasıl geçiyor burada günleriniz? Komşular, eş, dost, camiye gidip geliyorsunuz.
Fevkalade iyi yok. Bu kadar, anca bu kadar olur.
Komşular iyi, bir yaramazlık yok.
Biz iyi oldukça öteki karşı tarafta, karşı taraf da iyi oluyor.
Maşallah, maş, maşallah. Yaş, yaş kaç İsmail amca?
Kimseye zaten seksen altı bu sene.
seksen altı. Maşallah. Allah'ım da uzun ömürler nasip etsin.
Ben yirmi beşte doğmayım.
Bu köyümüzün evveliyatıyla ilgili anlatacağım bir şeyler var mı bize? Geçmişiyle alakalı. Köyün nereden gelmiş, nasıl kurulmuş, kimler gelmiş önce?
Bu köylerin daha ileriden aslı, e, kökeni belki de biliyorsunuz, e, Erzincan'ın Cimi'nden gelme.
Evet. Ciminden gelme. Evet.
Ondan sonra e, bilemiyoruz ne şekil geldiklerini. doksan, e, hemen hemen üç yüz senenin arasında buraya gelmişler iklim değişikliklerinden.
Evet.
E, bir kardeşleri Ağcağıl'da kalmış Alim isminden, böyle biraz e, dindar bir herif.
Evet.
E, öteki üçü de buraya gelmişler. Biri Kekeç'te, biri Aydınlar'da, biri de bizim.
Evet. Çok güzel, çok güzel.
He. Ondan
Yani köyün kuruluşu bu şekilde başlamış.
bu, bu şekilde ondan sonra daha daha başka şeyler de ilerleyen nebiler iseler varmış bizim anne tarafından dedelerimiz.
Ondan sonra nesilden nesile bugüne kadar gelmiş.
Bu şey Kurt mezarı.
Teşekkür ederiz.
Niye ayakta durdunuz, biz oturuyoruz yani biz yaşlı
Komşular iyi, dostlar iyi.
Komşular da iyi.
şöyle oturun.
Hasta olanlar var.
Allah şifa versin.
Normal iyi kas böyle işinde gücünde çalışanlar var. Yaşlılar var.
Evet.
E, köy durumu işte, köy durumunun ne olduğunu köyden gittin. Bilmen lazım ki ne şekilde uğraştıklarını.
Evet, evet.
Evet, doğru. Peki.
İşte ne yapalım böyle anca bu kadar uğraşıp geçinip gidiyoruz.
Peki. Maşallah iyi gördük seni.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ablam da iyi maşallah. Nasıl ablam bakıyor mu sana?
Bakayım sağ ol.
Bakıyor değil mi? Dua et bol bol çocuklara.
Allah.
Çocuklar arıyorlar mı İstanbul'da?
Arıyorlar.
Arıyorlar, soruyorlar, gelip gidiyorlar.
Ekrem'e. Evet.
Herkese selam.
Bir çayımız iç.
Aleykümselam. Aleyküm. Çok sağ olun. İçmişle beraber. Allah razı olsun.
Leyli leyli garip başım, leyli leyli dinmez yaşım, leyli leyli kandıraşım.
Evet sevgili dostlar, şu anda Karalar köyümüzde çekimimizi yaptık. Karalar muhtarımız e, Sebahattin Bey ile beraberiz. Dikili Taş köyümüzdeyiz. Evet muhtarım, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, var ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Ne var ne yok köylerimizde?
Köylerde iyi, iyi, yaramazlık yok. Çok iyiyiz.
Allah yaramazlık vermesin. Nasıl gidiyor hizmetler?
Hizmetler de iyi gidiyor. Düzenli.
Hizmet alabiliyoruz kaymakamlıktan, belediyeden.
Alıyoruz, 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 alıyoruz. Belediyeden pek alamıyoruz.
Belediyeden imkanlar dahilinde alamıyoruz.
<laughs> Alamıyoruz ama gene de belediye başkanımız da çok iyi.
Ama
Yani istersek de bazı da yardımlarda bulunuyor yani.
evet, başkanımız iyi, sağ olsun.
Evet, sağ olsun. Evet.
Bahattin abi, sizler neler söylemek istersiniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Vallahi ne söyleyeyim.
<laughs> Çocuklar İstanbul'da, onlara geliyorlar değil mi?
He, onlar da bugün geliyor. He, bugün geliyor, yoldalar ha şimdi telefon ettik.
İyi, gözün, gözünüz, gözünüz aydın. Dikili Taş köyümüzdeyiz. Turan abinin evindeyiz. Turan abinin hanımı Hatice abla bir e, kaza geçirmiş. Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
E, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. E, nasıl oldu kaza?
Allah razı olsun. E işte motordan düştük. E, evet, motor geri gitti, düştük.
Traktörden, evet, evet.
Atladı mı da kırıldı. <laughs> Evet.
Atladınız, yani canımı kurtardım diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki, buna şükür, geçmiş olsun.
Çok şükür.
Allah bir daha göstermesin.
E, amin, amin.
Siz nasılsınız, iyisiniz? Hoş geldiniz.
İyi, sağ olun. Hoş bulduk Abdurrahman abi.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyoruz.
Geldiniz, anneyi babayı gördünüz.
Evet. Evet. Köyler daha bir güzel ama işte annem öyle olunca işte şey yapıyor.
Ziyaret ettiniz. Evet. Hayırlısı olsun.
Dilim söyler, sazım çalar, tel ağlar.
Evet başkanım. Dolanıyoruz, dolanıyoruz. Bugün bütün mikrofon senin elindeydi.
Evet.
Senin köyüne gelince mikrofonu ben aldım. Şöyle köyünde böyle kısa olsa bir anlatır mısın sevgili seyircilerimize?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, bugün Geminderesi köylerindeki çekimimizin ikinci günü olması hasebiyle, tabii ben e, dernek başkanı olmam hasebiyle e, Geminderesi'nin on beş köyü de benim köyüm.
Evet.
Ama tabii ki e, herkesin de bir özeli vardır. Benim özelim de e, doğup büyüdüğüm kendi köyüm Konak Köyü'ndeyiz bugün. E, Konak Köyümüz de Gemindere'mizin e, küçük şirin köylerinden bir tanesi. E, ben bu köyde doğdum, büyüdüm. E, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında da İstanbul'a gittim. Tekrar e, askere giderken geldim köyüme. Ondan sonra da e, belli aralıklarla her sene geliyorum köyüme. Sıla-i rahim yapıyorum. Eşi, dostu, dağımızı, taşımızı ziyaret ediyoruz. Komşularımızın hayırlı dualarını almaya çalışıyoruz. Bu sene de dernek yönetimi olarak her sene İstanbul'dan e, Sıla'dan gurbete, gurbetten Sıla'ya programlarımız dahilinde memlekette e, her yıl iki tane etkinlik yapıyoruz. Bir tanesi tarihi Köse e, Dağ'da Köse Süleyman şehitlerimizi anma günü için geliyoruz. Burada kurbanlar kesip mevlüt okutup ikramlar yapıyoruz. Hasbel e, komşularımızla sohbet, muhabbet edip tanışıp kaynaşıyoruz tekrar. İkinci günde de, pazar gününde de yine Gemindere'mizin bütün yaylaları güzel ama Soğan Ovası yaylasının da ayrı bir güzelliği var. Kekik kokuyor, sarı çiçek kokuyor. Burada da e, Soğan Ovası yayla şenliklerimiz bu sene inşallah altıncısını yapacağız. E, bu vesileyle İstanbul'dan gelerek doğduğumuz, büyüdüğümüz e, köylerimizi görerek, genç nesilleri de buralara getirerek ata yurtlarını unutmamasını sağlıyoruz. Buna e, aracılık yapıyoruz, vesile oluyoruz. E, tabii e, gelip de görmemek, gidip de e, görmemek e, gibi bir atasözümüz var. Dolayısıyla e, gelip buraları ziyaret ediyoruz. E, hayırlı dualarını alıyoruz komşularımızın. Dernek etkinliklerimizde bu sene e, bir değişiklik olsun, bir belgesel yapalım dedik. Bunda tabii sizin fikriniz de çok önemli oldu. E, fikir babalığı da yaptınız. Teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle bütün köylerimizde de çekim yapıyoruz. Şu anda Konak köyümüzdeyiz. Buradan sonra Karalar köyümüze, Karalar muhtarlığımıza, oradan Dikilidaş'a, oradan Çoraklık köyümüze, oradan Camili köye, Selimlere kadar çekim yapacağız. Öğlen Cuma'yı da inşallah Aksu köyümüzde kılmayı programladık. Aksu köyünde Cuma'nın peşine de kurban kesimimiz olacak inşallah diyorum. Ve çekimlerimiz devam ediyor. Ayrıca e, burada çekim yapan televizyon ekibindeki arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Geldiler, onlar da köylerimizi çok beğendiler.
E, takdir ettiler. Yani bu emeklerinizin karşılığını inşallah alacağımızı söylediler. Biz de mutlu, mesut olduk. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz.
Evet, şu anda Konak köyümüzdeyiz. Konak köyümüzde de e, yengemizin yanındayız. E, bulunduğumuz ev e, rahmetlik babam Hacı Abdullah'ın evindeyiz. Rahmetlik babam bu evi e, misafir odası olarak inşa etmişti bin dokuz yüz elli sekiz yılında. Dolayısıyla tabii e, gurbete gidince bizler de bura biraz bakımsız kalmıştı. Biz e, iki bin yedi yılında e, abilerimle, ablalarımla beraber geldik. Tabii burada duygulanlar yaşadık. E, burayı rahmetlik babamızın anısına, hatırası olarak bir